Büyük Selçuklu Devleti'nde medreselerin inşa edilmesiyle durumlarından hangilerinin amaçlandığı söylenebilir diye sorulmuş. Arkadaşlar hem Sultan Alparslan hem Vezir Nizamettin çok medrese var. Niye? Burada devlet memuru yetiştirecekler. Yani medreseden yetişenler devlet kademelerinde yer alacaklar. Tabii ki batınilere karşı da düşünsel yani fikri alanda da mücadele edilmesi isteniyor arkadaşlar. Çünkü batınilerin yaydığı bazı kötü düşünceler var. Bunları fikri alandaki mücadele etmek için ne yapması lazım? İlim insanları yetiştirilmesi lazım. Bunun için de var. Gulam sistemine katkı sağlamak, savaşlarda elde edilen esirlerle ilgili bir sistem. Bununla ilgili bir bilgi olmaz burada arkadaş. Cevap bu yüzden D şıkkı olur. Büyük Selçuklu Devleti'nde görev yapan askeri birlikler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almamaktadır? Arkadaşlar şimdi Selçuklular öyle ki ordu teşkilatında hem kendilerinden önceki Orta Asya Türk Devleti sistemlerini benimsemiş hem de kendileri yeni uygulamalar getirmiş. Guleman-ı Saray mesela arkadaşlar nedir? Esirlerden elde edilen birlikler. Bu var Büyük Selçuklu'da. Devam. Sipahiler yine var. İkta sisteminden dolayı. Hassa ordusu en güvenilir, daha doğrusu en böyle yetkin ordudur. Hükümdarın yanı başındadır. Leventler Osmanlı'da. Bunu o yüzden alamayız arkadaşlar. Çıktı cevap. Sınır birlikleri tabii ki var arkadaşlar. Bu da yine bulunur. Cevabımız Osmanlı'da yer alan Leventler olacak. Büyük Selçuklu Devleti'nde görev yapan divan ve görevler ile ilgili bilgilerin hangisinde yanlışlık olduğu soruluyor. Divan istifa mali yani ekonomik işlerle ilgili arkadaşlar. Doğru bir bilgidir. Divan-ı arz arkadaşlar askerlerle ilgilidir. Ben şöyle derim yani yürürken ordumuz arzı titretir derim, tamam mı? Maaşlarını ödemek, ordunun ihtiyaçlarını karşılamak, ordu ile ilgili arzı yeryüzünü titreten ordumuzla alakalı. İşraf ise arkadaşlar evet mali ve idari işler var ama bunların teftişini yapıyor arkadaşlar. Buna da işraf teftiş diyoruz, tamam mı? Divanı inşa ise arkadaşlar yazışmalardan sorumlu, aynı Osmanlı'daki ne gibi? Nişancı gibi. Burada ise posta işleri demiş. Bu olmaz. Posta işleriyle ilgilenen arkadaşlar Berid Teşkilatı'dır. Dolayısıyla cevabım çıktı. Divan-ı İnşa'nınki yanlış verilmiş. Niyabeti saltanat evet doğru. Sultan başkentte değilse onun adına işleri yürüten saltanat makamıdır. Unutmayalım, divandır. Cevabımız bu yüzden B şıkkı olacak. Buna göre aşağıdaki sistemlerin hangisi sayesinde Türkmenlerin yerleşik hayata geçirilmesinin kolaylaştığı söylenebilir denilmiş. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti, bakın bunu Osmanlı yapacak. Türkmenleri yerleşik hayata geçirerek onlardan vergi almak istemiş. Bundan dolayı Türkmenlerin yerleşik hayata geçirilmesi önemli bir mesele olmuştur. Bunu da nasıl yapabilir? İkta sistemi sayesinde.
Toprak verilir bir bölgeye arkadaşlar, tarım yapılır ve bu tarım gelirleriyle geçinilir arkadaşlar. O bölgeye gönderdiğim komutan da bunu da atlı asker yetiştirir, kendi maaşını karşılar. Ama ikta sisteminin temelinde ne vardır? Tarım vardır. Türkmenleri yerleşik hayata geçirip onlara toprak verirsem ikta sistemi içerisinde değerlendiririm. Cevabımız o yüzden B şıkkı olur. Siyasetnamede yer alan bu ifadelere bakarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Büyük Selçuklu Veziri Nizam-ı Mülk'ün Siyasetname adlı eserinde bakın hükümdarların 1. İktidarı Allah'a borçlu oldukları. Kanallar açıp köprüler yaparak köyler ve yeni şehirler kurarak halka iyilikler yapması gerektiği. Cihanın aile reisi oldukları, insanların onların evlatları olduğu, halkın üzerindeki zalimlerin zulmünü kaldırmaları gerektiği gibi bilgiler yer almıştır. Kut anlayışı var mı? Var. İktidarını Allah'a borçlu. Devam ediyor. Sosyal devlet anlayışıyla devam edilsin mi? Halka iyilikler yap, köprü yap, yol yap, şunu yap, bunu yap, değil mi? Sosyal devlet. Bayındırlık imar faaliyeti işte bak köprüler, yine yeni köyler, şehirler, bayındırlık, kalkındırmak, eserlerle donatmaktır. Tüm Türklerdeki dünya hakimiyeti düşüncesi devam ediyor. Bak ne diyor? Cihanın aile reisisin diyor. Evet. Cihan hakimiyeti var, dünya hakimiyeti anlayışı var. Halka karşı adaletli davranarak hukuk alanında, şimdi bak tamam adaletli davranır. Tamam bu olur. Ama buraya bak buraya. Hukuk alanında birlik sağlanması. Hukuk alanında birlik sağlanmaz. Şer'i hukuk var, örfi hukuk var. Bir de fethettiğin yerlerde gayrimüslimler varsa onların da hukuku uygulanacak. Dolayısıyla hukukta birlik olmaz. O amaçlanmaz. Cevap bu yüzden E şıkkı olacak. Büyük Selçukluların Orta Asya Türk devlet geleneklerini devam ettirdiklerine durumlarından hangileri kanıt olarak gösterilebilir? Arkadaşlar, ülke toprakları fethi hakkı olarak hanedan üyelerine eskiden de yapılıyordu. O yüzden bu eski Türk devlet geleneğiyle alakalı. Hükümdarlar ikta dağıtımı. Şimdi dikkat, ikta İslam öncesinde Türklerde olan bir sistem değil. O yüzden eski Orta Asya Türk devlet geleneklerini devam ettirdiğini göstermez. Devlet işleri kurultayda görüşülür. Bu eskiden de vardı, bak devam ediyor. Hala o eskinin devam ettiğine 1 ve 3 yani C şıkkı olur göstergesi. Selçukluların faaliyetleri varmış. Bu faaliyetler göz önünde bulundurulduğunda hangileri söylenebilir diye soruluyor. Bakalım. Şam, Halep, Diyarbakır gibi şehirlerin kale ve surlarını onarmışlar Selçuklular. İsfahan, Bağdat, Nişabur, Merv, Herat gibi önemli merkezlerde cami, mescit, türbe, saray, köşk, çarşı ve medreseler yapmışlar. Yine yollar üzerine köprüler ve ribatlar kurmuşlar. Mimarlığa önem veriyorlar mı? Evet, bak bu kadar şey yaptılar. Buna mimari önem vermeden yapılmaz. Ülkenin imarı var mı? Evet arkadaşlar, ülkeyi kalkındırdı, bayındır hale getirdi. İmar yani eserleriyle de donattı. İslam dünyasının dini lideri haline gelmişler mi? Bununla ilgili hiçbir bilgi yok arkadaşlar.
Dini lider mi? Siyasi lider mi? Hiçbir bilgi yok. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 yani C şıkkı olur. Buna göre Tuğrul Bey ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Tuğrul Bey devleti kurarken alim ve şeyhlere çok hürmet göstermiş. Hatta Tuğrul Bey Hemedan'a girişinde şehrin iki büyük şeyhi Baba Tahir ve Baba Cafer'i görünce atından inip ellerini öpmüştür. Baba Tahir de kendisine "Ey Türk, Allah'ın halkına ne yapmak istiyorsun?" diye sormuş. Sultan da ne emredersin cevabını vermiştir. Şeyh de demiş ki Allah adalet ve iyiliği emreder. Ayetini okumuş. Tuğrul Bey de adalet yolunda yürüyeceğini söylemiştir. O zaman Tuğrul Bey hakimiyetini manevi kuvvetler ile takviye etmiş mi? Yani manevi dini alanda değil mi arkadaşlar? Burada bir meşruiyet elde etti, bir takviye aldı. Dolayısıyla bir olur. Nizamiye medreselerinin temeli mi atıldı? Şu an hiç öyle bir şey söyledi mi? Hiçbir eğitim yurdu falan açacağını söylemedi ki arkadaşlar. Hukuk birliği de olmaz ki böyle devletlerde farklı unsurlar yer alır. Farklı unsurlar yani milletler yer almasa bile şer'i hukuk, örfi hukuk var. Biri eski Türk geleneği örfi, biri de şer'i yani din hukuku. Dolayısıyla hukuk birliği Türklerde İslamiyet'i kabulden sonra olmaz. Cevabımız bu yüzden A şıkkı olur. Büyük Selçuklu Devleti'nin hukuki yapılanmasında Kadı-ül Kudat ve Emiri Dat gibi görevlilerin varlığı durumlarından hangilerinin göstergesidir? Arkadaşlar Kadı-ül Kudat yani kadıların kadısı en yüksek makamlardan. O zaman nedir? Din hukukudur. Bu din alanında. Bir de emiri dat dedi. Bu da örfi hukuktur arkadaşlar. O zaman gelelim. Hukuk alanında birlik sağlanamadığı doğru. Örfi hukuk şer'i hukuktan daha mı önemli bilmiyoruz ki bu bilgiye göre. Türk töresinin tamamen terk edildiği olur mu? Hayır. Yanına şer'i hukukta Kadı-ül Kudat devam ediyor. Ki ikinci öncüle tekrar dönüyorum. Örfi hukukun şer'i hukuktan daha önemli olduğunu anlayamayız. Ama hani çok kurcalarsak şer'i hukuk bile daha iyidir ama onda da kelimenin anlamını vermesi lazım. Tamam? Dolayısıyla cevabımız yalnız birin yer aldığı A şıkkı olur. Yukarıda bilgiler verilmiş. Bu uygulama ile yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye de soruluyor. Bakalım Büyük Selçuklu Devleti'nde kurulan Nizamiye medreselerinde öğrencilere burs verilmiş. Öğrenciler ücretsiz olarak okutulmuşlar. Sosyal devlet var. Devlet bir baba gibi hareket ediyor. Arkadaşlar halkının yararına işler yapıyor. Buna sosyal devlet diyoruz. Eğitimde fırsat ve imkan eşitliği sağlanıyor mu? Evet, burs veriliyor. Ya hiç mi imkanın yok? Bak sana burs verdim. Sana fırsat tanıyorum. Sana imkan veriyorum. Diğerleriyle seni bu anlamda eşitlemeye çalışıyorum. Ve öğrencileri ücretsiz yine okutması da bunda etkili. Devam edelim. Talebelerin geçim sıkıntısı çekmenin önüne geçilmiş işte bak ücretsiz ne yapıyor? Hem burs veriyor hem ücretsiz okutuyor. Dolayısıyla geçim sıkıntısı çok da çekmez. Bunun önüne geçilmesi isteniyor. Cevap bu yüzden E şıkkı olur. Büyük Selçuklu Devleti'nin Abbasi hilafetini Şiilerden korumak için alanlarının hangilerinde mücadele ettiği söylenebilir. Arkadaşlar Büyük Selçuklu İslam dünyasında hem Şii Fatimileri hem Şii Büveyholarına karşı korumak için yoğun faaliyetlerde bulunuyor. Siyasi var, onlarla mücadele ediliyor. Asker var, üzerlerine ordu gönderiliyor.
İlmi alanda da medreseler kurularak yine bu düşüncelerle mücadele edilmesi amaçlanıyor. Cevap bu yüzden E şıkkı oluyor. Hakkında bilgi verilen Büyük Selçuklu Devleti'ndeki bilim ve devlet insanları hangisidir diye sorulmuş. Arkadaşlar Büyük Selçuklu Devleti'nde rasathane kuran, ayrıca mantık, matematik alanlarında çalışmalarda bulunuyor. Celali takvimini hazırlıyor İsfizari ile, Vasıti gibi bilim insanlarıyla. Bu arkadaşlar Ömer Hayyam'dır. Tamam mı? Cevabımız zaten çıktı. Akıl ve vahyi birleştirerek medrese eğitiminde yeni bir çığır açıyor ve Nizamiye medreselerinin önde gelen müderris arkadaşlar. Yani öğretmenlerinden biri oluyor. Görüş ve eserleriyle de batınilik hareketini çürütmeye çalışıyor. Bu da İmam-ı Gazali'ye ait bilgiler. Cevap bu yüzden A şıkkı olacak.